Evet, bir oyuncu bana saldırıyor arkadaşlar. Onun arkadaşlarına saldırdığım için tabii ki. Şimdi saldırıları vurdum abi. Vurdu değil mi tüm saldırılar? Şimdi şöyle yapacağız. Biz de onu vuracağız. Of. Of arkadaşlar. Kendisini sıfırlıyor arkadaşlar. Şu 500 milyon gücü ulaşmaya çalışıyorum da. Öldürme sayısına ulaşmaya çalışıyorum da. Şöyle bir vuralım bakalım kendisine. Niye gittin ki kanka? 400 bin gücü gitti arkadaşlar. Nereye gitmiş olabilir? Yani bana saldırıp alabileceğini falan zannetti. Kötü oldu yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef öfkenin sonu kötü bitiyor. Şöyle kaç tane asker kaybetti arkadaşlar. 70k, 70k, 70k. Bir de revir de dolu. Üzülüyorum. Üzülüyorum abi. Vallahi üzülüyorum. Ama elimden başka bir şey gelmez. Çünkü kendi hatanın sonucunu yaşıyorsun. Neyse, iyileşmeye devam edelim.